Merhaba dokuzuncu sınıflar. İngilizce evine hoş geldiniz. Bu videomuzda birinci dönem ikinci yazılıda çıkabilecek soruları sizler için hazırladık. Şimdi birlikte çözeceğiz. Siz de dikkatlice izler, benimle birlikte soruları çözerseniz sınavınızdan yüksek not alırsınız. Hadi başlayalım. İlk sorumuz. Answer the questions about yourself. Kendinizle ilgili olan sorulara cevap veriniz. What's your favorite movie? En sevdiğin film ne? My favorite movie is Titanic. En sevdiğim film Titanic. What kind of movies do you like? Ne tür filmler seversin? I like horror and comedy movies. Korku ve komedi filmlerini severim. Do you like horror movies? Korku filmlerini sever misin? Yes, I do. İlk sorumuzda favorite, your favorite diyerek en sevdiğin filmi sordu. Burada my favorite diyerek cümleye başlayabilirsin. İkinci sorumuzda ise do you like diyerek hangi tür filmler sevdiğini sordu. Burada ise I like diyerek cevaba başlayabilirsin. Üçüncü sorumuzda ise do ile sordu. Do ile sorulan sorulara mutlaka do ya da don't da cevap veririz. Burada da yes I do diye cevap verdik. İkinci soru tipimize bakalım. Match the movie types with the definitions. Film çeşitlerini açıklamalarıyla eşleştiriniz. Öncelikle film türlerine bakalım. Musical, müzikal, comedy, komedi, science fiction, bilim kurgu, romance, romantik, western, cowboy filmleri. Cümlelerimize bakalım. This film is about future, space travel and robots. Bu film gelecekle, uzay seyahatiyle ve robotlarla ilgilidir. Hangi film türü olabilir? Tabii ki C, science fiction. İkinci cümleye bakalım. Love and romance are the major topics in this film. Aşk ve romantizm bu filmin ana konusudur. Yani D, romance. Üçüncü cümleye bakalım. Actors and actresses sing songs during the film. Aktörler ve aktrisler film boyunca şarkı söylerler. Yani A, musical. Dördüncü cümlemiz The characters and the topic are very comic in this film. Karakterler ve filmin konusu çok komiktir. Yani B, komedi. Beşinci cümlemiz There are cowboys and horses in this film. Bu filmde kovboylar ve atlar vardır. Yani E, western, cowboy filmleri. Bir sonraki soru tipimize bakalım.
Match the free time activities with the pictures. Boş zaman aktivitelerini resimlerle eşleştiriniz. Hemen ilk resmimize bakalım. İlk resmimiz dalış yapmak. Yani C. Scuba diving. İkinci resmimiz bisiklete binme. Yani B. Cycling. Üçüncü resmimiz kayak yapmak. Yani F. Snowboarding. Dördüncü resmimiz satranç oynamak. Yani A. Playing chess. Beşinci resmimiz örgü örme. Yani E. Knitting. Altıncı resmimiz gitar çalma. Yani D. Playing the guitar. Bir sonraki sorumuz saatlerle ilgili. Write the times. Saatlerin okunuşlarını yazınız. Burada hem dijital hem analog olarak söyleyebiliriz. İlk saatimize bakalım. on bir otuz diyeceğiz. İlk olarak dijital söyleyelim. eleven thirty. Şimdi analog olarak söyleyelim. It's half past eleven. Saat on bir buçuk. İkinci saatimiz nine fifteen. dokuz on beş. Yani it's quarter past nine. Saat dokuzu çeyrek geçiyor. Üçüncü saatimiz eight. Yani saat sekiz. It's eight o'clock. Saat tam sekiz. Dördüncü saatimiz four forty-five. dört kırk beş. Yani beşe çeyrek var. It is quarter to five. Bir sonraki sorumuza geçelim. Match the pictures with the words. Resimleri kelimelerle eşleştirin. Burada doğa olayları var. İlk olarak bakalım. İlk kelimemiz drought. Yani kuraklık. İkinci kelimemiz flood. Yani sel. Üçüncü kelimemiz earthquake. Deprem. Dördüncü kelimemiz volcanic eruption. Volkanik patlama. Beşinci kelimemiz tsunami. Tsunami. İlk resmimiz volcanic eruption. İkinci resmimiz tsunami. Üçüncü resmimiz earthquake. Dördüncü resmimiz flood. Beşinci resmimiz ise drought. Bir sonraki sorumuza geçelim. Complete the sentences using simple present tense. Geniş zaman kullanarak cümleleri tamamlayın. Geniş zaman genellikle rutine binmiş aktivitelerimizden ve herkesce bilinen doğrulardan bahsederken kullanıyorduk. Geniş zamanda olumlu cümlelerde I, you, we, they öznelerimizle fiilin yalın halini kullanırken he, she, it öznelerimizle fiile s takısı ekliyorduk.
Olumsuzunda I, you, we, they öznelerime don't ekleyerek fiilin yalın halini kullanıyordum. He, she, it öznelerime doesn't ekleyerek yine fiilin yalın halini kullanıyordum. Soruda ise I, you, we, they öznelerimin başına do getiriyordum ve fiilin yalın halini kullanıyordum. He, she, it öznelerimin başına ise does getirerek yine fiilin yalın halini kullanıyordum. Şimdi parantez içindeki kelimeleri geniş zamana göre yerleştirelim. Hemen boşluktan önceki öznemize bakıyorum. I. I öznemizde fiili yalın haliyle getiriyorduk. I go to dance club every Sunday. Her pazar dans kulübüne giderim. İkinci cümlemizde ise my mother yani she var. Cümlemiz olumlu bir cümle olduğu için fiile s takısı ekleyerek getiririz. My mother reads a book in the evenings. Annem akşamları kitap okur. Üçüncü cümlemizde parantez içinde not ve play vermiş. Yani olumsuz halini yazmamızı istiyor. She'ye göre olumsuzluk ekim doesn't. She doesn't play football. O futbol oynamaz. Dördüncü cümleme bakıyorum. Öznem he olduğuna göre burada have'i s almış hali has biliyorsunuz ki. He has lunch at the school canteen. O öğle yemeğini okul kantininde yer. Beşinci cümlem Tom and Jack. Tom ve Jack yani they. Yine parantez içinde fiilimi not'la birlikte vermiş ve olumsuzunu yazmamı istiyor. Tom ve Jack they olduğuna göre they öznemle kullandığım olumsuzluk ekim don't. O yüzden Tom and Jack don't eat hamburgers. Tom ve Jack hamburger yemezler. Altıncı cümlemde Robert yani yine öznem he. Cümlem olumlu. Ne yapıyorum? Fiilime bir s takısı ekliyorum. Robert loves romance movies. Robert romantik filmleri sever. Bir sonraki sorumda complete the sentences using do or does. Cümleleri do ya da does kullanarak tamamlayın. Yine burada geniş zamanla ilgili sorular soruyoruz. W H question olduğunda sorularımızda W H question'dan sonra mutlaka do ya da does getiriyoruz geniş zamanda. Hemen bakalım. İlk sorumuzda boşluktan sonraki öznem you olduğuna göre ben you'da soruyu nasıl soruyorum? Tabii ki do ile soruyorum. Why do you fail in the exam? Sınavda neden başarısız oluyorsun? İkinci cümlemiz What time? Yine boşluktan sonraki özneye bakalım. Boşluktan sonraki öznemiz she. She'ye göre biz soruyu does'la sorarız. What time does she go to school? Okula saat kaçta gider? Üçüncü sorumuz boşluktan sonraki öznem yine you. You'ya göre soruyu do ile soruyorum. How many eggs do you need? Kaç tane yumurtaya ihtiyacın var? Dördüncü sorumuz boşluktan sonraki öznemiz they. They'e göre soruyu nasıl soruyoruz? Do'yla. Do they like horror movies? Onlar korku filmlerini severler mi?
Beşinci sorumuz Mary yani she olduğuna göre does'la soruyorum. Does Mary go to chess club after school? Mary okuldan sonra satranç kulübüne gider mi? Altıncı sorumuz öznemiz you. You'ya göre sorumuzu do'yla soruyoruz. Do you love me? Beni seviyor musun? Bir sonraki sorumuza geliyoruz. Write questions for the underlined words. Altı çizili kelimelerin sorularını sorunuz. İlk cümlemize bakalım. Jack always get up early. Jack her zaman erken uyanır. Birinci kelimemiz cümlenin öznesi. Jack. Burada soruyu kim diye sormalıyız. Kim her zaman erken kalkar? Who always gets up early? İkinci sorumuzda ise always yani sıklık zarfını soracağız. Ne sıklıkla erken kalkar diyebiliriz. How often does he get up early? Ne sıklıkla erken kalkar? Üçüncü altı çizili kelimemize bakalım. Gets up early, erken uyanmak. Burada ise erken mi uyanır, geç mi uyanır diye sorabiliriz. Does Jack get up early or late? Jack erken mi uyanır, geç mi uyanır? Bir sonraki cümlemize bakalım. Susan. Susan goes to school at seven o'clock. Susan okula yedide gider. Burada yine kim okula yedide gider diye soracağız. Who goes to school at seven o'clock? Susan goes to school at seven o'clock. İkinci altı çizili kelimemiz goes to school. Nereye gider diye sorabiliriz. Where does Susan go at seven o'clock? Susan saat yedide nereye gider? Susan goes to school. Okula gider. Üçüncü altı çizili kelimemiz at seven o'clock. Burada saat söylemiş. Direkt zaten saat kaçta diye sormamız gerekiyor. What time does Susan go to school? Susan saat kaçta okula gider? At seven o'clock. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bu da can can't'la ilgili. Can can't'ı biz yapabildiğimiz ve yapamadığımız şeylerden bahsederken kullanıyorduk. Complete the sentences below with can or can't using the information in the chart. Tabloda verilen bilgilere göre cümleleri can ya da can't kullanarak tamamlayınız. Burada Jack, Burak ve Elif var. Ride a bike, bisiklete binmek, dive, dalmak, swim, yüzmek, climb mountains, dağa tırmanmak. Yapabildiği şeyleri tick'le göstermiş, yapamadıkları şeyleri cross'la göstermiş. Yapabildiklerine can diyeceğiz, yapamadıklarına can't. İlk cümlemize bakalım. İlk boşluktan sonra swim var. Hemen bakıyoruz, yüzebiliyormuş. Jack can swim. But, ama Dalabiliyor mu? He can't dive. Jack yüzebilir ama dalamaz. İkinci cümlemizdeki ilk boşluğumuzdan sonra dive var. Burak dalabiliyormuş. İkinci boşluktan sonra ise swim var ve yüzebiliyormuş. Burak can dive and he can swim. Burak dalabilir ve yüzebilir. Üçüncü cümlemizde ilk boşluktan sonra climb the mountains var. Elif dağa tırmanabiliyormuş. Ama Jack ve Burak tırmanamıyormuş. Elif can climb the mountains but Jack and Burak can't. Dördüncü cümlemizde ilk boşluktan sonra ride a bike, bisiklete binmek var. Jack bisiklete binebiliyormuş ama Burak binemiyormuş. Jack can ride a bike but Burak can't. Jack bisiklete binebilir ama Burak binemez. Beşinci cümlemizde boşluktan sonra dive, dalmak, and swim ve yüzmek var. Elif dalamıyormuş ve yüzemiyormuş. Elif can't dive or swim. Gelelim bir sonraki sorumuza. Boşluğa gelebilecek en uygun seçeneği bulunuz. I'm a sensitive person. Ben hassas bir insanım diyor. Yani hassas insanlar neyi tercih ederler? Romantik filmleri tercih ederler. Bakalım devamına. Titanic is my favorite one. Titanic benim en sevdiğim. I can't stop crying whenever I watch the legendary love of Jack and Rose. Jack ve Rose'un efsanevi aşkını izlerken ağlamadan duramıyorum. It seems impossible to experience such a deep feeling. Bu kadar derin bir duyguyu yaşamak imkansız gibi. Burada hemen şıklara bakalım. They travel together. Birlikte seyahat ederler. I'm in the movie club at school. Okulda film kulübündeyim. Titanic is a huge ship. Titanic büyük bir gemi. Traveling is my favorite hobby. Seyahat etmek benim en sevdiğim hobi. Bunların hiçbiri uymuyor. Ama C'ye bakalım. I prefer watching romantic movies. Romantik filmleri izlemeyi tercih ederim. Bu boşluğa uygun olan tek şık C. Bir sonraki sorumuz. When Mary goes out in spring, she always because of the pollen in the air. Mary ilkbaharda ne zaman dışarı çıksa polenlerden dolayı ne yapıyor olabilir? Laughs ilk şıkkımız gülüyor. Cries ağlıyor. Smells kokluyor. En son şıkkımız ise examines muayene ediyor. Tabii ki D şıkkı sneezes hapşırıyor. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki soruda boşluklara gelebilecek en uygun seçeneği bulunuz.
On weekdays I have to. Hafta içi günleri erken uyanırım. Get up early. After breakfast, I have to catch the school bus and study at school for eight hours. In the evening, I have to do the ironing for my mother. It's really hard to be a student and a member of a family. Hafta içi günleri erken uyanırım. Kahvaltıdan sonra otobüse yetişirim ve sekiz saat boyunca okulda olurum. Akşamları annem için ütü yaparım. Gerçekten bir öğrenci ve aile üyesi olmak çok zor. Buradaki yerleştirdiğimiz fiiller hangi şıkta? Tabii ki A. Get up, catch, study ve do. Dördüncü sorumuza bakalım. Sorudaki boşluğa gelecek uygun ifadeyi bulunuz. I feel more thrilled and scared than other films. Diğer filmlere göre daha heyecanlanmış ve korkmuş hissederim. Hangi film türü? Tabii ki E şıkkı horror. In horror movies, korku filmlerinde. Beşinci sorumuz, what time do you get up? Saat kaçta uyanırsın? Saatimizi vermiş. At half past eight. Saat sekiz buçukta. Altıncı sorumuz, boşluklara gelebilecek en uygun seçeneği bulunuz. Join my garden party next week. Okay, I will be there. Tamam, orada olacağım. Nasıl davet edebiliriz? Would you like to join my garden party next week? Haftaya bahçedeki partime katılmak ister misin? Burada en uygun şık D şıkkı. Umarım size faydalı olmuşumdur. Sınavınızda başarılar dilerim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.